DAĞLARINA BAHAR GELMİŞ MEMLEKETİMİN, DAĞLARINA BAHAR GELMİŞ MEMLEKETİMİN, DAĞLARINA BAHAR GELMİŞ KÜRDİSTAN'IMIN. Haberin var mı? Demir kapı, kör pencere, yastığım, ranzam, zincirim, uğruna ölümlere gidip geldiğim. Zulamdaki mahzun resim, haberin var mı? Haber, görüşmek için haber, soğan, yeşil soğan göndermiş. Karanfil kokuyor cigaram. DAĞLARINA BAHAR GELMİŞ MEMLEKETİMİN, DAĞLARINA BAHAR GELMİŞ MEMLEKETİMİN, DAĞLARINA BAHAR GELMİŞ MEMLEKETİMİN. Bugünlerde 12 imamların orucunu tutuyoruz. Muharrem ayı da tüm canlara, tüm yurtseverlere, tüm halkımıza kutlu olsun. Bütün yoldaşlarımızın, arkadaşlarımızın yine bütün katliamların hesabını sorduk, soruyoruz, soracağız.
Bu yürüyüşün anlamı çok büyük. Bu yürüyüşü acılar insanları yürüyüşe de mahkum ediyor, isyana da mahkum ediyor. Cezaevindeki insanların açlık grevinde 200 günü geçti. Faşist bir devletin çıt diye sesi çıkmıyor. İnsanları ölüme mahkum ediyor. Artık uyumamak gerekir. İnsanlar sokaklarda linç ediliyor, insanlar öldürülüyor, kadınlar öldürülüyor. Mesela yani ben dün bir haberi izledim. Bir baba üç genç kızına tecavüz ediyor. 30-40 yaşına kadar kız kardeşine aynısını yapıyor. Davacı oluyorlar ve o beraat ediyor. Bu insanlık dışıdır. Bu hiçbir şeye, hiç ne dine, ne imana, ne mezhebe, hiçbir şeye sığmayan bir şeydir. O insanın aslında beraat değil, o insanın hak ettiği cezayı bulması gerekir. Bu yürüyüş hepsi içindir. Sadece bir Kürtler için de değil, Kürt halkı içindir, Türk halkı için, ezilen halkı için, işçiler için, öğrenciler için, avukatlar için, hepsi içindir bu yürüyüş. Bu yürüyüşü Evet.
Peki sevgili anacığım, bir sorum daha var. Aleviler yas matem orucunu tutuyorlar ve AKP şu an 17 Ağustos'ta Alevilerin dergahına çıkartma yapıyor. Orada gidip namaz kılacak, ezan okuyacak, asimilasyon dayatıyor. Alevilere yönelik bir
Ben onu kınıyorum, naletliyorum bu tür şeyleri. İnsanları diniyle, donuyla, rengiyle hiç kimsenin hakkı yoktur yargılasın. Eğer Aleviysem Aleviyim, eğer Ermeniysem Ermeniyim, Gavur isem gavurum, Alman isem Almanım. Bak Alman ekmeğini yiyorlar. Hiç kudurmasınlar. Onlar Alevilere hiçbir şey yapamayacaklar. Ama Aleviler bir olursa, Kürtlerle mezhep çatışması olmaması şarttır. Onun için ben Alevilere de diyorum ki artık yeter. Katliamlar artık yeter. Ezidiler, katliamlar artık yeter. Kürt halkı artık ne zamana kadar ölecek? Ne zamana kadar sokaklarda kurşuna dizilecek?
Onun için ben diyorum herkes ayağa kalksın, herkes elinden geleni yapsın, birleşsinler.
Birleşsin.
Zaten her şeyin başı birleşimdir. Eğer birleşilmese tek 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 avlayacaklar bizi. Tek tek avlayacaklar. Yoksa başka şansımız yok. Mesela Berzani'ye çağrım var. Berzani, senin baban, sen ananın kucağındayken senin baban Türk devletinin cezaevlerinde yattı. Bunu göz önünde bulundurman gerekir. Daha düne kadar da diyorlardı bizim çuslumuzun altında yaşıyorlar.
Ja, das funktioniert.
Bunu göz önünde bulundurması gerekir.
Wunderbar.
3 tane gerilla arkadaşı ailesine teslim etmesi gerekir. Gerilaya teslim etmesi gerekir. Utanç verici bir şeydir.
Gerillalara saldırmadan da vazgeçmesi lazım.
Utansın, yerin dibine girsin, gerillalara kurban olsun o. O gerillaların sayesinde orada yaşıyor. O gerillalar, hele bir gerillalar aradan çıksın, bir gün yaşatmayacaklar onu. Sanıyor ki ona o paşalığı verecekler, o tahtı verecekler. O taht onun başını yesin. Eninde sonunda da başını yiyecek. Teşekkür ediyorum.